Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda neler yapacağımızdan şöyle bir kısaca bahsedeyim. Bu etkinlik, görev etkinliği devam ediyor zaten biliyorsunuz. Bingo derbi henüz bitmiş değil. Asıl olay tabii ki vadi bitti. Barınak vadiydi. Onun ödüllerini bir alacağız birlikte. Şu portakal görevini halletmişim. Diğerlerinden çıkanlar varsa toplayalım. İşin garibi şu an istediği 4 görevden 3'ü aynı makineden. Öyle bir durum oldu. Ben de böyle ağılı doldurup doldurup attım işte o taktiği kullanaraktan. Onu da size kesinlikle tavsiye ederim yani. Hani gazeteden bulduğunuz yünle, yumurtayla vesaire çok rahat doldurursunuz. Çok kontrol ederek topluyorum çünkü çok yaktığım zamanlar oldu az çok yani. Siz de yaşadıysanız biliyorsunuzdur bu durumları. Bunu da alıyoruz. İçecek çıkmış mı? O da hallolmuş. Süper. Bir tane kalmış oldu. O da fazla uzun bir ürün değil. Hallolur. Böyle her gün yakmadan onar görev şeklinde devam edip bu genişletmeye, bu dekora işte ulaşmaya çalışacağız. Bu anahtarı da alayım. Total kaç oldu acaba anahtarım? 995 olmuş. Şu an sandık mı yok oldu? Ha, ilerideymiş. Bir tane de işte öyle tapulu tokmaklı bir şey var. Ağıl dolu diye onu çok güzel bir şekilde halledeceğiz. Onu demeyi unuttum. Ağıl, ambar ikisini de büyüteceğiz bu sefer artık. <laughs> Gözümden çıkardım onları. Dün mesela araziyi yaptık ama yetmedi yani. Hemen o arazinin yerini kolayca doldurdum. Buraya lütfen güzel bir paket. Açamadım ya. Lütfen artık. Yani yine kötünün de kötüsü gelmiş. Teklif azalmış. Yani 6 gün otur bunu bekle. Bari hani 3'er günde götürün değil mi? Çok saçma yani bakıldığında. Gelelim ağıla. Buraya da böyle büyük büyük bir tasarım yapmadım. Çünkü şu parça olmadığından bir yamukluk var. İçime sinmiyor. Daha şey bir zamanda yaparım. Sadece artan işte böyle çiçeklerimle oraya bir şakayık vesaire özel dekorumu koydum. Ve böyle olunca da kırmızı kırmızı ağılın rengi çok uymadı. Buraya koydum. Ağaca da hiç elim değmiyor yani direkt algılıyor. Sıkıntı yok onun için. Bir hafta kadar öyle dururuz. Sonra o köşe kullanılabilir hale geldiğinde oraya farklı bir tasarım yaparım. Onu da söylemiş olayım. Burayı halledelim. Kalas yine klasik önde. Nasıl bir alan açıldı? Bu kadar açıldı. Bir de gelin ambarı büyütelim. Tamamıyla bir böyle hepinizin içi rahat etsin. Çok böyle sıkış tepiş olunca sizi de etkiliyor izlemek, biliyorum, söylüyorsunuz çünkü bana. Tabii ki beni de etkiliyor. Gazetede işte takip ettiğim kişilerden böyle bir şey alamadığımda. Ahşap burada da aldı başını gitti ilk kez. Ambar böyle oldu. Ağıl da inanılmaz derecede rahatladı. Maşallah diyelim, böyle tam gaz devam. Şimdi mesela bu hayvanları rahat rahat besleyebiliriz. Alabiliriz her şeyi. İnekler için bayağı bir yem atayım. Bu aralar Mandıra ürünü çok üretmeye çalışıyorum. İsmi aklıma gelmedi bir anda. Şöyle bir krema tereyağı rahatlığı olunca mesela fudge falan bir üretebildim geçenlerde kamyon için hazırlık yaparken. Yavaştan kıyabiliyorum bir şeylere. Alışıyorum denebilir. Rüzgardan bir kapı çarpıyor ama onu bir herhalde durdu tam bahsedince. Ayarlayayım diyecektim. Öyle. Dediğim gibi burası böyle geçici süreli bir şey. Fena da durmadı. Öyle anlık bir şey yaptım. Şurayı bir tık değiştirdik yayında. Hatırlayanlar olacaktır. Şu hayvanları bu tarafa aldım. Bir tane vardı at. Farkı unuttum bir anda, ondan düşündüm. Bu dekoru da öyle oraya iliştirdim işte. Mandırayı tekrardan hareketlendireyim. Şeyde görev silmem gerekiyor mu? 22 dakikası varmış. Bingo'nun son görevleri artık. Yani neden Bingo'yu sevmediğimi <laughs> gerçekten tekrardan anladım. Neden katılmadığımı bunca zaman. Bir de şunu söyleyeyim size. Ben belki, yani benim dikkatsizliğimdir belki ama hani olabilir, siz de o şekilde anlamış olabilirsiniz diye söyleyeceğim. Şimdi çok aşağılarda bulamam ama bilen bilir, Bingo derbi görevi var burada. Diyor ki 20 tane tamamlarsan işte sana şu kurdelenin sonuncusunu verecek, bilmem kaç XP verecek ve 10 elmas verecek. Orada diyormuş ki 20 çizgi kazan. Yani bu ne demek? Bingo'da çizgi tamamlıyoruz ya, 3 çizgi yapabiliyorsun, 2 ya da 1 de yapabiliyorsun ama max 3 ya. Üçer üçer sayılıyormuş. Benim 9 da o, 3, 6, 9, yani ben totalde 2 yıldır 3 kez katılmışım. Oradan bir onu anladım. Anlatabilmişimdir umarım. Şimdi gelelim vadi kısmına. Yani bu bir kolaylık, onu anlatmaya çalıştım. Benim şimdi 9, 10, 11 oldu. 3. bingoyu henüz yapamadık. İnşallah yaparsak o da 12 olmuş olacak. Ve o da öyle bir görev yani orada 150'de 150'yi görmeyi hedefliyorsanız, aranızda bunu hedefleyen varsa diye belirtmek istedim. Şimdi buraya bir geldik. Ben arkadaşlarımdan dekor alan vardı. Toplulukta falan da gördüm. Boyutu çok minimal geldi bana bu ortadaki renkli duvar halısı dekorunun. O yüzden şu an onu almayacağım. Bir de elmas sayımı artık bir böyle düzleyip makine bölmelerime yönelmeyi istediğim için 30 elması alacağım. Sanki bundan 2 ay önce de öyle bir şey yapmıştım. Dekoru değil de onu almıştım. Baca dekorunun olduğu zaman hatırlarsınız. Ama bazen pişmanlık olabiliyor. Baca dekorunu böyle evin çatısına koyanları görünce bir tık olmuştu. Ama bu dekorda bir pişmanlığım olmaz. Ha ancak ve ancak mesela dekor katalog sayfamız var ya, bir alalım, göstereceğim orayı. Orada belki şey isterse, buradan bir yerde isterse bu domuzu, o zaman bir pişman <laughs> olabilirim. Ama çok da şey değil. Kırmızı jetonum evet, arttıramadım onu. Olmadı yani. 600'ü bırakın 300 bile yapamamışız. O yüzden sınırlı şey alabiliyorum. Gönül isterdi ki burada hani su yolu veya toprak yolu olsun. Ama onlar da yok. En mantıklısı ne o zaman burada? Kazma yani.
Şu mavi kazmayı alacağım. Artacak mı ama o zaman? Hiç güzel şey yok ya. Nasıl bu kadar denk gelir bütün kötü şeyler birlikte? Tamam, yeşil olarak seni alayım. Mavi olarak seni alayım. Başka bir şey alabiliyor muyuz? Zaten alamıyoruz. Ama hani biliyorsunuz önceki videoda değindik. Buradan 2 belgemi aldım. 2 yapboz bir taslak aldım galiba. İlk 10 saniye önce gözükmüştür yani. O şekilde değerlendirmiş oldum. Buradan bir onluk edelim mi sipariş? Yani 6 günde beklenmez. O hepsini topla diyemiyorum bile. Neyse o bir gelsin tekrar şey yaparız. Bunları topluyorum. Dekor verecek bence. Hayret, elmas verdi. Ay, elmasıma bakmadım. <laughs> Boşluğuma geldi. Kazma diyecektim. Kazma vermedim. Evet, 700 oldu. Bugün zaten aklımda bu vardı. Yani şu elmasım artık 700 olacak. Yani oyuna girdim sabah. Vadinin olduğunu hatırlayınca. Tamam, güzel oldu. Dediğim gibi yakınlarda böyle bilmiyorum yayında mı yaparız, ne zaman yaparız. Makine bölmeleri açacağız. Onu bir halledeceğiz. Onun dışında bugün Farm Pass 3, 2 kat pardon 3 değil 3 kat haftaya olur. O da aklınızda olsun. Hani bugünü çok değerlendiremedim. Güzel sezonluk görevim yoktu falan gibi böyle bir durumlar yaşamış kişiler olabilir. Bu şekilde. Farm Pass bu şekilde. Görev etkinliği zaten bahsettik. Gelecekte bir şey yok. Favori de boşmuş zaten. Ben tamamladım. Yani 6-7 gün varken dün bitti. Üst yol böyle bir cezbediyor. Bilmiyorum, yakında istiyorum aslında Farm Pass almak. Onun da durumlarına bakarız. Şimdi biraz böyle üretim vesaire yapsak birlikte bir fena olmaz aslında. Vadi yapardık normalde ama artık bir hafta kadar falan vadesiziz. Ben böyle olunca özlüyorum ilk günler <laughs> vadiyi, açık söyleyeyim. Alışıyorum çünkü oranın benzini için böyle bir şeyler yapıp görev tamamlama olayına. Evet. Aa, verelim. İlk kez buğday istediğini görüyorum. Böyle ahşaplı bir şey için. Hayır, üzgünüm diyelim. Şuna bakalım. Bundan istiyordum da keşke bir tane vermeseydi. Kullanıyorum ben o taşı. Şu an bir tane daha onluk edince aynen hepsini topla diyebildim. 41'e düştü. Buralarda falan bayağı var o taştan bakın. Ve bitmişti yani. Hem çiçeklisi var hem çiçeksizi. Şu çiçeksiz olması gerek. Aynen. Güzel arabalarım. Tekne buradaymış. Onu yollayalım. Birçok kutuya yardım açmıştım. Ürünler az çünkü hala elimde. Şöyle. Sıradaki bulmacalı değilmiş. Onu belki yollamam. A günü olduğu için şöyle buraya da bir bakalım. Aynen üretilmiş hepsi. Kısa süreli olmaları böyle iyi oluyor bazen değerlendirmek. Seni de toplayalım hadi. Burası boşmuş. Şu ağılın rahatlığının güzelliği gerçekten ya. Büyük nimet. O yüzden buna bir gazete turu yapılır. Tekrardan doldurmak adına.
Attık. Ördek de dörtlense güzel olurmuş. 4-4 böyle eşit atmak daha hoşuma gidiyor. Gazete yenilenmemiş. O zaman sipariş mi silsek? Bunlar elmas yüzük bekletiyorum. Ben seviyorum onlara yollamayı çünkü hem taslak, şöyle diyeyim, mavi taslakla video istiyorsunuz ya benden. Yani özel dekor videosunun ikincisi. Belki gerçi izlemeyenler vardır. Önce ilkini izleyebilirsiniz. Bilgilendirici videolar oynatma listemde kolaylıkla bulunabilir. Onun ikincisi için hem bana böyle yeşil bilet, mavi bilet, şu hediye çeklerinden bayağı bir lazım olacak. Aynı zamanda da böyle civciv kartla kuş alınacağında lazım oluyor. Bu arada kuş kaç kartla alınıyordu? Vay, benim birikmiş bile. Şapkalı katalog etkinliğinden ben galiba civciv kartı aldım. Aldım mı almadım mı? Gelin bir kuş alalım. Ya da şimdi almayalım. <laughs> Hatırlarsınız önceden de size seçtirmiştim. Yorumlarda bekliyorum. Siz seçin. Şimdi kuşların isimlerini sayacağım. En baştayız. Bende olmayanlar. Bu mu? Bu mu? Devam ediyorum. Bayağı olmayan kuşum var. Tiplerine göre, şeyine göre. İsmini de hatta pardon şunu gösterdim. O varmış şu. Buna geçtik. Ve böyle. Son gelenleri aldım bakın. Şurası son gelen tayfa. Kedi hariç bakalım. Belki bu önceden vardı ama bu flamingoyu falan ilk aldığımızda ben o zamanlar işte başlamıştım çekmeye. Neyse öyle. İsim önerinizi de alayım ama sadece hani kuşun adını yazmayın. Birkaç tane belki birinizin isim önerisini, birinizin kuş önerisini değerlendiririm. O şekilde yapalım. Sizden de bir şeyler katmış olayım çiftliğime. Bence tatlı oluyor. Bir de yani fikrim yok artık. Her hayvanımda benim bir isim vardır. Bir yerden sonra da şey kalmıyor. Ne denir ona? Cevher fikir <laughs> işte ne demek isterseniz. Gelmişken hayvanları da besledik. Güzel oldu. Ürünlerimizi aldık. Kaç belgem kalmıştı onu hatırlayalım. 4 belgem kalmış. Şu dörtlü parçayı açmayı hedefliyorum. Burası 18 istiyor. Burası 17 istiyor. Burası 16 istiyor. Böyle böyle gidiyoruz işte. Şu minicik şey için bize yani şey yapıyor. Bu demir yollarını çok istiyorum evet. Böyle madenin önüne olur, başka bir yere olur bir şeyler yapmak. Böyle tahtalı dekorların yanına da yakıştırabilirim. Yani bilmiyorum ama az sadece. Çünkü bende totalde 2 tane falan var. O da çarktan gelmişse gelmiştir. Bakalım. Başka yani çark harici bir yerden geliyor mu ben bilmiyorum. Biliyorsan birisi yazabilir biliyorsanız. Ekler karıştı. Şöyle hepsini bir buğday yapalım. Ben ek biçe devam ederim videodan sonra da çünkü. Bu aralar bir ürün yağdırmak gerekiyor. Şu ağılı bir 5000 yapalım. Yolumuz uzun.
Şöyle. Tur demiştik çünkü. Vay, kahve çekirdeği bayağı lazım. Zeytin de satıyor. Süpersin. Herhalde kesme zamanı gelmiş arkadaşın. Biz de yeni büyüttük ambarı. Alalım. Yani gerçekten sınırı yok zeytinin benim için. Hadi kahve çekirdeği neyse hani o kadar üretmiyorum ama zeytin çok lazım oluyor. Çünkü en çok ürettiğim ürün benim o zeytinyağıdır. Birisi de alıyor benimle birlikte. Son bir daha alıp gideceğim. Abarttın diyebilirsiniz ama benim ağaçlar uzun süre bekleyecek. Ellemeyeceğim onları. O yüzden böyle bir şey yapmaya gerek duydum. Yüzük unuttuk. Ama olur öyle. Bunlar alabilirsin. Böyle kolay ürünler isteyin, vereyim tabii ki. Havuç da vereyim. Birazdan ekeriz. Sıkıntı yok. Burada bizi bir güzellik yine karşıladı. Barbekü makinesine değmeden. Doğru mu makinenin adı bu arada? Neyse, herhalde doğrudur. Kırmızı olan orada herhalde. Değmeden şöyle mesela birkaç makinemi canlandıralım. Güzel olur. Yumurtam ne kadar? Yani hani yeterli olur bize. 14'leri bir arttıralım. 4, 6 var. Şöyle yapalım. Devam. Ses açmadım ama hadi bu seferlik böyle olsun. Şimdi yumurta isteyecek her an. Yani şu limonlu turta ve limonlu pasta o kadar insanı <laughs> nasıl diyeyim, elini titreten bir şey ki. Bilmiyorum, ben kıyamıyorum pek ona. Varmış yumurta. Biraz daha götürür bizi. Toplayamadıklarım var. Görüyorum, evet. Gerisi tamammış. Şuraya aklımdayken hemen bir havucumuzu ekelim. Kazık verdi. Videoyu da bir an önce atayım ki vadi ödüllerinizi siz de böyle alın. Aldıklarınızı bana iletin. Neyi seçtiniz, kart mı seçtiniz, şey mi yaptınız? Yani onu kendinize göre tamamen şekillendirebilirsiniz tabii ki. Ben bakıldığında yüzü seviyelerimden önce karta yöneliyordum açıkçası. Çünkü neden? Makine gelip duruyordu. İşte ya da ne bileyim ben makine almak istiyordum. Yani ben böyle heyecanlıydım ve para konusunda da hani çok sıkıntı yaşamıyordum. Bir şekilde kazanıyordum, ediyordum. Çünkü hiç elimi çekmediğim için kamyondan şeyden böyle özellikle iki kat altın günlerini iyi değerlendirdiğim için öyle bir şeylik yaşamıyordum. Yetişiyordu zamanı zamanına. Hani bazıları çünkü şey diyor yani yeni seviyeye atlayasım yok. Çünkü makine iki tane bir gelecek ya da işte bir tane makine gelecek ama param şu kadar falan. Ben aksine yani hep atlayayım atlayayım kafasıyla vadiden o güçlendirici kart şeyini alıyordum çoğunlukla. Oradan da hani XP'yi ve Tom'u çok iyi değerlendiriyordum.
Ama bu sefer dediğim gibi, bu sefer derken hani uzun zamandır bu şekilde gidiyor. Burayı da tabii ki doldurun yani, burada önemli. Hani böyle gelen bir etkinlikte yarın mesela benim yetişmeyen bir ağacımın şeyini istese hemen bu kartı çalıştırırım. Ekin istese hemen işte domates, çilek, patates uyuyorsa bunu çalıştırırım. Reçel istese yetişmeyecek gibi olsa bunu çalıştırırım. Yani bu etkinlikte bayağı mesela kart insanı kurtarır. Öyle düşünün. Öyle de fikrimi vermiş olayım size. Şu kesilecek mi? Aynen. Onu ayarlayalım. Şeyi de hatırlatmış olayım. Bir önceki videoda dedik ama çok sonlarda söyledim. Çiftlik inceleme serim hani benim devam ediyor. Siz istediğiniz sürece de devam edecek. Eğer sizin çiftliğinizi henüz incelemediysem hani bana aşağıya kod bırakabilirsiniz. Bu videoya olur, son çiftlik inceleme videoma da olur. O kodlarınızla birlikte ben sizi hesabıma ekleyeyim ve çiftliğinizi kasabayla birlikte inceleyeyim. Onun haricinde mesela önceden zaten inceledin, hani tekrar bakar mısın falan derseniz, hani böyle tamamıyla her yere bir değişiklik yaptıysanız, yenilemeye gittiyseniz tabii ki yaparım, hiçbir sıkıntı yok. Tekrardan bunu iletmiş olayım. Çünkü video için kişi lazım. Birkaç kişi var tabii ki ama onlar da hani bekliyorlar video dolsun diye. Bir böyle 10 kişiyle falan çekmeyi daha uygun buluyorum ben. Başka hangi makineye şey yapalım? Dışarıdan müzik sesleri falan gelmeye başladı. Şu makine de güzel olurdu çalışsa. Yettiği kadarıyla. Böyle yapalım. Tamam. Fondü de biraz çalışabilir. Şöyle yaptım onu da. Mesela oraya da gitti yani zeytinlerimiz. <laughs> Öyle düşünüyorum hep. Şerbet de attık. Tamamdır. Bir aralar bir tom tutayım da şu eksiklerimi böyle 5'ten aşağı falan olanları görüp 10'dan aşağıya da daha mantıklı. Belki iki hesaptan birlikte o şekilde bir ağılı toparlayayım. Gerçi zannetmiyorum yakın zamanda böyle tekrar kamyon günü geleceğini ama ara ara tabii ki hala kamyon dolamaya devam ediyoruz. İlla ki gerekiyor. Sadece üretim bazen yetmeyebiliyor. O yüzden de böyle bir gazete turlarını da sıkı tutmaya çalışıyorum ben zaten. Vida verdi bize oradan. Tarla da büyüdükçe gerçekten o buğday ekme olayının hevesi artıyor sanki insanda bir. Civata verdi. Son hayvana ne zaman geliyoruz? Aa, tamamlanmış. Ben bunun uyarısını görmedim. <laughs> Aniden video başlığına eklenti oldu. İlginç oldu bu. Videodayken mi oldu? Ben normal oynuyorken mi oldu acaba? İzlerken fark edilir o. Yükselt diyoruz. Gri bebek gorilimiz geldi. İnanmıyorum. Beklediğim bir ağaç geldi. Çok sevindim şu an. Boş bir alanda göstereyim. Bunu yeni yeni böyle nerede gördüm ben?
İncelediğim çiftliklerde mi gördüm? Emin de değilim. Hemen bakalım onun nasıl alındığına. Depodaymışım ama. Buradan barınak diyoruz. Geliyoruz. En altta mıdır? Değil. Neredesin? Allah Allah, göremedim. Heh, burada 5000'miş. Badminton topu ağacıymış. İlk kez <laughs> öyle bir ağaç adı duydum bu arada. Aa, şuraya falan koyabilir miyim acaba? Boş bir yer varsa. Bu yeni kamp alanı videosunu da izlemediyseniz o videoya da beklerim hepinizi. Çok da göstermiş olduk ama oraya bir yer bırakmamışım vallahi <laughs> maşallah. O yüzden koyamadık. Ben bunu aslında ana çiftliğime koymak istiyorum ya. Gelin. Şöyle bir bakınalım. Belki şu girişime koyacak yer bulabilirim diye bir düşündüm. Mesela depo diyeyim bu sefer. Heh. Çok mu kapatmak gibi olur ama zaten oranın görünümünü şu an sevmiyorum açıkçası. Yani çok çabalamış gibi oldu. Şöyle evin yanında bir yerde illa kullanılır bu. Bence çok güzel. Mesela ben şurada da bir ağaç kullanıyorum. O da barınak ağacı. Bakın. Onu o şekilde dizdim. Öylece kaldı yani. Güzel bir ağaç. Sevindim. Bana da sürpriz oldu. Barınak hayvanının ben sanıyordum ki 2 yapboz parçası falan daha bekliyorum. Video başlığına fikir, içerik çıkmış oldu. Burada da sonlandırabiliriz. Sıradaki hayvanımda bakalım artık ne olacak ve ne zaman olacak. Yani 36 bulmaca parçası biriktirmek de öyle dile kolay gerçekten. Ve benim fark ettiğim bir detay, bence artık böyle bulmaca parçalı tekne olayı da çok azaldı. Çok nadir geliyor. Bazen oluyor mesela 2 teknede bir. Bazen de hani gelmemeye yeminli gibi oluyor. Bence bir tık arttırmalılar. Hatta mesela etkinliklerde de birer ikişer değil, hani bu şekilde değil, bir tane değil de hani 3 verse bir şey kaybetmez. Çünkü o kadar çok hayvan var ki hani zannetmiyorum ki 300'lerde falan bitsin. Yani hiç zannetmiyorum. Öyle gidip de hani kitapçıklarına bakmadım kimsenin ama buzula kadar böyle hayvan var ve daha yeni mirket hayvanını falan eklediler eğer doğru telaffuz ettiysem. Bitmez bence, bir sonsuz döngü gibi, hani senede bir ekleme falan böyle yapılıyorsa falan. Öyle yani, ben biraz arttırılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Oyunda belki bir icabına bakar. Böyle şikayetler alıyorsa yani, bilemiyorum tabii ki. Yavaştan artık kapatayım. Hatta hızlıdan kapatayım, yavaştan da değil. Uzun olmuştur video, öyle tahmin ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bana aşağıya kod bırakabilirsiniz. O serimizi bir böyle canlandıralım. Video isteniyor çünkü. Ama sadece herhalde bu aralar herkesin çiftlik hazır değil. Öyle diyenler de oluyor mesela. Yeni ağaçlarım işte soldu, şimdi çekemem vesaire diye.
Öyle. Başka da ekleyecek bir şeyim yok herhalde. Varsa sorunuz başka aşağıya yazabilirsiniz. Her zaman beklerim. Diğer videolarımı da izlemeyi kaçırdıysanız buyurun izleyin. Çok teşekkürler. Kendinize de iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar.